Faruk Bey'le biz burada tanıştık. Ben dinliyorum e, kendisini. Cem Bey'i de dinliyorum. Burada dinlemekte zorluk çektiğim şeyler oluyor. E, Ersan Hoca ile birlikte bazen konuştuklarında konuyu da anlamıyorum. Çünkü herkes aynı anda bağırıyor.
Bugün çok sakin.
Efendim?
Cem Bey hiç araya da girmedi.
Cem, şundan, şun, Cem Bey'in sakin olmasının nedeni e, kuvvetle muhtemel ki ben e, entelektüel tartışmaları yapmak isterim.
Ben de onu hayretle izliyorum aslında.
Kuvvetle muhtemel e, Cem Bey'in çok sert ve karşısındaki insanları itham eder tavırlarına karşılık ilk defa ona da bir takım ithamlar geldi ve empati kurdu.
Vay vay.
<laughs> Ve şu duyguya oldu. Mesela bizim elimiz kolumuz bağlıyken e, televizyonda, köşede o kadar ağır şeyler söyledik ki bize bir mikrofon bile uzatılmadı. Şimdi hissettik ki onun hakkında da e, şey, onun hakkında da ağır şeyler söyleyince ilk defa şunu düşündü.
Yo, medyanız var. Vardı. Ben buraya da şurada abi bir
Ama ağır bir şey söylemediniz zaten siz.
Efendim?
şey demediniz ya.
Siz zaten ağır bir şey söylemediniz yani.
Burada değil.
Ha son başka zaman.
Ee, onun hakkında söylendiği zaman farklı yerlerde ben bu halini de sevdim. Çünkü konuşabiliyoruz. Ee, şuraya gelelim. Helalleşmeye karşıyım. Hesaplaşma. Hukukta ya da masada konuşacağız. Ben Faruk Bey'i beğenmediklerimi şimdi söyleyeceğim. Dedim ki şimdi şehvet meselesi. Bunu şu anlamda söyledim. Retorik, hitabet e, siyasetçinin temel damarıdır. Şimdi iyi konuşan bir siyasetçi lafına kaptırır, beşinci vitese gider, başladığı yerden söyler söyler, çünkü cebinde şey sorumluluk yoktur, söyler söyler. En güzel örneği Tansu Çiller. Herkese iki tane anahtar dedi, milletin poposundaki e, şeyini bile e, aldı sonuçta. Atmak kolay. E, bunu tabii Faruk Bey için söylemiyorum. Ama söylediklerinde bazı şeyler çok enteresan yere gidiyor, onları düzeltmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi, bunlardan bir tanesi önemli. Solcularla ilgili söylediği şey. Şimdi bakın, solcuların bu ülkedeki ne kadar önemli olduğunu iki şekilde örnekleyelim. Bir tanesi Türkiye'nin tek adamı. yirmi beş yıldır İstanbul'u yöneten, yirmi yıldır Türkiye'yi yöneten bir insan. Aşağı yukarı e, Cem Bey gibi söylersek partisinin çok ötesinde bir değeri olan dünya lideri belleğinden Terzi Fikri'yi atamıyor.
Ya.
Neden atamıyor?
Tam tam onu not alıyorum.
Bakın neden atamıyor?
Tam onu not alıyorum.
Çünkü Terzi Fikri halk. Çünkü Terzi Fikri fındık. Çünkü Terzi Fikri toprak. Çünkü Terzi Fikri bu vatanın kokusu. Türkiye'nin yurtseverlerinin birincisi. Başka bir örnek. Solcular ne yaptı?
Ama Bafra'yı da yirmi yıldır yüzde altmıştan aşağı AK Parti almıyor.
Ee, Türkiye'de olabilir canım. Onu işte on iki Eylül'de Evren, e, on iki Eylül'de Evren, e, Türk İslam Sentezi diye solcuları Mamak'ta, Diyarbakır cezaevinde katledip babalarının e, önünde, çocuk çocuklarının önünde, çocuklarının önünde babaların e, hadi burada kibar olduğumuz için RTÜK belası için çırılçıplak soyarak onları tecavüz ettirecek görüntüleri seyretmeseydi
Bir dönem. Fark etmez. O dönem ülkücüler de kartlı oldu canım. Hepsi kartlı oldu.
Ya bunu niye sağcılara mal ediyorsunuz onu anlamadım ben.
Türkiye'de bugün ben sadece demedim, Evren dedim.
E tamam da ama yani öyle bir anlaşılıyor ki yani bunu
Ülkücülerle de yaptı onu.
Öyle anla e,
solculara yaptılar, Evren yaptı.
Ülkücülere de yaptı
E bunu kim yani? Bunu
fa fa
yani.
bunu ülkücülere de yaptılar.
fa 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 fa
Yani bunu niye sağa yüklüyorsunuz?
Ya ortasını ben bulayım.
Faruk Bey.
Evet kardeşim,
Ben anlamadım yani,
Hayır, o,
evet kardeşim.
onu anlamadım. Evet.
Ülkücülere de biz
bir de arkadaşlar
Evet.
bunların cezalarını yatmış mahkemelerine çıkmışız.
ben
Romantizme gerek yok.
Evet.
Ülkücüler de bu bedeli ödedi.
E tamam.
Bize daha büyük bedeller ödetildi.
şimdi e, ben şunu söylemek istiyorum.
Ödetildi kardeşim. Yalan değil bu.
Evet,
Ben,
Buyurun Enver
toparlayalım.
ben, ben sağcılar falan demedim.
Bey, devam edin.
Kenan Evren dedim, askerler dedim.
Kenan Evren dedi ayrıca, evet.
Yani karıştırmayalım onu. Şimdi helalleşme meselesine gelmeden önce bir espri yapayım. Hepiniz izlemişsinizdir. Burhan Kuzu Hoca bana şeye gelmişti. Aykırı sorulara gelmişti. Ee, şimdi internete girenler görür. Ben Burhan Hoca'ya dedim ki, hocam dedim, niçin sağ partilerdekiler hırsızlıktan, yolsuzluktan içeri giriyor da solcular siyasi nedenlerden dolayı giriyor? Çünkü solcuların bir ideolojik kavgası var. Somut örnek verelim. Bugün Türkiye'nin en başarılı belediyesi neresi? Tunceli. Çünkü adam sırtında işçiyle birlikte işçi, köylüyle birlikte köylü. Çünkü komünist. Çünkü sosyalist. Kemal Bey'in son dönemde bakmayın şeylerle e, muhafazakarla ilişkiye kuruyor ama en kritik lafı etti. Kemal Bey'e onu ödetmeye kalkacaktır. Hem İslamcı sermaye hem TÜSİAD eğer yaparsa. Neoliberalizm bitmiştir dedi. Evet. Beşli çetenin mallarını kamulaştıracağım dedi. Geçmediğiniz köprülerin parası, bunlar kritik şeyler. Aslında solun politikalarını uyguluyor. Şimdi bu helalleşme meselesiyle ilgili birinin helalleşmesi gerekir tabii. Ancak öğretmenlik değil. Öğretmenlik benim için çok önemlidir. İlkokulda ben devletin e, Göztepe Pansiyonu ilkokulunda okudum. Yatılılar vardı falan. Türkiye'deki eğitim mesela şu soruyla ortaya çıkabilir. Fethullah Gülen cemaati, şimdi terörist dediğiniz cemaatin temel çatışması nerede çıktı? Dershaneyle.
Dershanelerde.
Dershanecilik meselesi on iki Eylül'den sonra paralel eğitim oldu mu? Oldu. Bir o. İki, çok önemli başka bir şey daha var. Türkiye'de para piyasalaştırılarak sağlığı ve e, şeyi eğitimi bir kere şu hale gelindi.
Özel okullar konusu.
Türkiye'de her insan için ya İmam Hatip'e gideceksin ya özel okula gideceksin. Şimdi Türkiye'nin İmam Hatip'e göndermek isteyenleri zaten gönderiyordu. Böyle bir sorun yok. Ama siz bu iki seçeneği indirginiz. Faruk Bey'in sorusunun ben cevabını vereyim. Dedi ki niye bir bakanın çocuğu orada yok? Niye bir bakanın çocuğu burada yok? Soru haklı. Neden bir tane bakanın çocuğu İmam Hatip'te okumuyordu? Hepsi Amerika'da okuyor. Neden bir tanesini?
Çok okuyor ya. Çok var.
Efendim?
Çok var ya.
Bunu bunu tek
Yok.
Ya bir
Yok.
Yok, doğru değil.
sürü millet
bunu
Yok.
ya ben biliyorum yapma.
Enver Bey bunu tek taraflı almayın.
Ee, bitireyim.
Ben bir Türkiye analizi yaptım.
Ben biliyorum ya bir sürü hayır hayır bir saniye itiraz ediyorum.
Tamam ben
Bak Enver Bey, Enver Bey bak ben
Ben size bir Türkiye analizi yaptım. Bir tek taraflı almayın bunu.
bitireyim söyleyin.
çok ben size bak en az on tane Karadeniz'den vekil çocukları İmam Hatip'te okuyan çok kişi sayarım. Çocukları burada okuyan çok yapmayın yani var.
Ya ben de ben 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 diyorum ki bütün vekiller iki şey iki iki şeyi iki şeyi iki şeyi yapsalar keşke ortaya çıksa.
Ya siz üç beş kişiden herkes böyleymiş gibi algı yapıyorsunuz yani. Yapmayın.
Şimdi helal helalleşmeyle ilgili helalleşme.
İmam Hatip'te okuyan çok çocuk var.
Evet, yarınki ziyarete de bir değinelim.
Şimdi he, tamam ben bitireyim.
Evet. Oradan Nagihan Alçı'ya geçelim.
Bir tek, bir tek şey Enver Bey, devam edin, bir tek şey söyleyeceğim. Kemal Kılıçdaroğlu'na, Sayın Kılıçdaroğlu'na oy veririm dediniz. Mansur Yavaş'a vermem dediniz. Bütün bu saydığınız FETÖ meselesi ve cemaat, işte okullar, dershane, paralel eğitim, değil mi?
Şimdi bir çağrı yaptım, bak bir daha söyleyeyim. Sayın Kılıçdaroğlu'na Berhan abi bilir, çok saygı duyarım. Yani çok saygın bir siyasetçidir benim gözümde. Fakat açık ve şeffaf olalım. Madem öyle oy vereceğiniz Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayıysa bu memlekette cemaatlerin, tarikatların hepimiz biliyoruz değil mi? Bir sürü okulu var. Var mı? Var. Bir sürü yurtları var mı? Var. Mesela topluma şu vaatte bulunabiliyor mu? Biz laik demokratik cumhuriyetin devlet okullarında eğitime devam edeceğiz ve bu okulların tamamını kapatacağız diyebiliyor mu? Bunu söyleyebilir mi?
Şimdi cevabımı vereyim mi?
Tabii.
Ben, benim adım Enver Aysever. Ben olsam hepsini kapatırım. Kemal Bey yapar mı bilmiyorum. Ben bir saniye durmam. Hepsini kapatırım. Ee, Türkiye'de hepsini kapatırım. Nedeni de şu. Cemaat, tarikat vesairenin okul sahibi olması değil, inanç özgürlüğüne sahip olması gerekir. Çünkü Türkiye, siz öğretmensiniz, eğitim birliği diye bir şey kurmuştur. Bu eğitim birliğinin içerisinde tartışması kenara koyuyorum. Din eğitimi de vardır zaten okullarda. Dolayısıyla kişiye göre din eğitimi olmaz.
Ama milyonlarca oy var. Nasıl olacak o?
Bakın ben ben kendi payıma, ben kendi payıma söylüyorum, ben kapatırım.
Oy var orada.
Dolayısıyla ona da şunu, ya ben zaten benim partim yüzde bir alıyor.
O zaman yüzde bir oy alırsınız.
Dolayısıyla ben orada kendi oyumu göre ona, ona bir şey
Ya bu bir fantazi yani. Böyleyse tamam biz de rahat olalım yani.
Ama öyle
söyleyeceğim.
Hayır ben de
seviyor değil mi Enver Bey bu işi?
Bir dakika, bir dakika.
böyle seviyor gerçekten yani.
Fantezilerin, hayallerin kötü olduğunu nereden çıkarttınız?
Yok kötü demedim. Ya yanlış anlamayın lütfen.
Mustafa Kemal eğer o hayali kurmasaydı bugün yaşadığınız bir ülke olmayacaktı.
Yok. Yok yok. O anlamda demedim ya. Şimdi bunu hemen ters anlamayın yani.
Dolayısıyla ya da e, şey Tayyip Erdoğan küçücük partisi yüzde birken hayal kurmasaydı Türkiye'de geçiremezdi.
Evet. Doğru bir şey demiyorum.
Fantezi iyidir. Ayrıca evet. Le, Lenin kimse inanmazken devrimi yaptı. Neyse, Robespierre de öyleydi. Bütün devrimciler hayal kurar ve o işi halleder. Gündemde böyle e, e, üç ahbap çavuş ilişkisinde olanlar da olduğu yerde sistem içinde helalleşme.
Toparlayalım. Evet.
Ama gene e,
E, diye, diye dinleyelim, evet,
Konuş.
Helalleşme.
Diğerleri de
helalleşmeyi.
Tamam. Helalleşmeye karşıyım dediniz ya.
Konuya daha yeni. Araya araya
Helalleş bakalım artık
on beş dakika oldu abi.
ben
ya.
Ama küçük
helalleşmeyeceğim.
Hayır, diyor ki
girişler oldu ya araya. Helalleşmeye
Tamam madem Enver Aysever hukuk diyorsa o zaman saate bakalım.
hayır ben helalleşmeyeceğim için konuyu devam ettirmeyeyim ben diyor.
Bakın
on beş dakika olmuş diyor.
Ben niye helalleşmeyeceğim yani?
tabii hepsine Ben de saatlere
Helalleşmek
Yok tamam,
bakıyorum.
sağcı bir kavram olarak görüyorum.
eyvallah, tamam.
Şunu, şunu söyleyeceğim. Kemal Bey'in Robespierre'e gitmesi hangi sebeple olursa olsun doğrudur. Yalnız helalleşmesi gereken e, birisi varsa o da bugünkü siyasi iktidardır. Not aldım. Türkiye'de hiçbir Alevi, hiçbir gayrimüslim, hiçbir Kürt, hiçbir e, damgalanmış e, C H P'li, hiçbir e, cinsel yönelimi farklı olan insan devlet kadrolarında hiçbir şekilde yer bulamaz. Bir kere bunlarla kim helalleşecek bunu sormak lazım. Bir, Türkiye'de Metin Akpınar'la Genco Erkal'la o yaşlarında mahkemelere çıkartıp onlara bu zulüm yapanlar onlarla nasıl helalleşecek? İki, bizim mesleğimizde benim yine durumum nispeten iyi. E, düştük kalktık bugüne kadar geldik. Sadece fikirlerimizden bakın Habertürk Televizyon şu anda o kadar önemli bir şey yapıyor ki Kürşat Bey, e, Serap falan o kadar zor bir şey yapıyorlar ki çünkü Türkiye'nin tamamının üzerinde bir Demokles'in kılıcı var. Biz şu duyguyla geliyoruz buraya utangaç olarak. Burayı kastetmiyorum. Utangaç olarak şöyle geliyoruz. Başlarına bir iş açmayalım da haftaya da bizi çağırabilsinler.
Ya ben ben hiç böyle gelmiyorum. Niye böyle bir şey hissediyorsunuz?
E çünkü sizin söylediğiniz...
Başına neden bir iş açasınız yani? Herkes konuşuyor.
Pardon, ben ben söyleyeyim de neden açılacağım.
Neyse o bizim meselemiz, önemli değil.
Ya bu herkes
Hayır hayır, ben sizle
Yani
konuşuyor burada.
ilgili neden neden açılacağını
evet.
Enver Bey o kadar özgür bir platform ki herkes istediğini söylüyor burada ya.
söyleyeyim. Söyle, söyleyeyim ne kadar özgür.
Sadece RTÜK, RTÜK dediğiniz toplumun ahlak kuralları var.
Faruk Bey,
Bunların rencide bu kadar yani.
top, top, toplumun ahlak bekçisi RTÜK olamaz da başka bir şey söyleyeceğim.
Başka bir şey yok. Ya başka bir şey yok. Evet.
Hayır, ben size bir şey söyleyeceğim. Neden bunu söyledim?
Evet.
Ee, siz RTÜK cezalarına baktığınız zaman üç kuruşu olmayan Tele bir, Halk T V, Fox, K R T her gün dayak yiyor.
Bak. Fox'u ayır oradan. Onun üç
Üç kardeşi nasıl
Bak
kuruşu değil, çok kuruşu var.
Tele,
o ayrı, ben ötekileri
Oraya
Tele birin de üç kuruşu.
söyleyeceğim.
ayıralım.
Ben öteki öteki bakın bakın bir şey söyleyeceğim.
Onun kuruşları Washington'da, New York'ta, Los Angeles'ta onun kuruşları.
Faruk Bey bakın, şu karşı karşıya gelmemiz bile zaten sizin burada rahat olmanızın sebebi.
Evet.
Türkiye'de bir solcunun çıkıp da cümle kurması cesaret haline döndüyse bu Türkiye'nin sorunu.
Allah Allah.
Bakın bundan daha on sene önce, bundan daha on sene önce çok değil yani benim ömrümün kırklı yaşlarında Nagihan'la birlikte yayın yaptığımızda Türkiye neydi?
Ya yok böyle bir şey ya. Evet. Evet. Evet.
Bugün yayın yaptığımızda da ben o koltukta ömrümü geçirdim. Oradaki insanların, arkadaşlarımı kastetmiyorum. Ne kadar takla attıklarını biliyorum. O yüzden bunu tartışmıyorum. Ben helallikleri soruyordum. Mesela e, şeyle kim helalleşecek? Ali Tatar'ın eşiyle kim helalleşecek?
Değil mi?
Dolay, e, dolayısıyla dolayısıyla buraya buraya koyduğumuz zaman, buraya koyduğumuz zaman,
Kuddisi, Kuddisi Okkar'la. Kuddisi Okkar'la kim helalleşecek?
Fırat Çakıroğlu vardı.
e, e, buraya koyduğumuz buraya buraya e, buraya koyduğumuz zaman buraya koyduğumuz buraya koyduğumuz bakın şöyle bir anlaşma yapalım.
Gencecik bir üniversite öğrencisi öldürüldü. O çocukla kim helalleşecek onun ailesiyle? Onları da söyleyin. Onları da söyleyin ama.
Benim evet. söyleyeceklerimi ben söyleyeyim. Sizin söyleyeceklerinizi siz söyleyin.
İşte öyle olmuyor o zaman. Toplum buna inanmaz.
Öyle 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 olur.
Öyle ol, öyle olmaz o.
Bakın bir şey söyleyeceğim. Benim kimi inandıracağım diye bir sorun yok. Ancak en kritik soruyu sorayım.
Evet.
Mesela Gezi'ye katılmış olan kadınlar sürtük mü?
Değil.
Heh. Peki, peki bir dakika.
Yanlış bir telaffuz, yanlış bir cümle o gün de söyledim. Gene söylüyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Yani.
O yanlış telaffuzu Kılıçdaroğlu söylemiş olsaydı ne yapardınız burada?
Yanlış ya, baştan aşağı yanlış yani. O da yanlış derdi.
Ne yapardı biliyor musunuz?
Ona da yanlış derdi.
Ne yapardı biliyor musunuz? Çok da güzel yapıyor programı, izliyorum sabah. Cem Bey çıkardı. Kılıçdaroğlu'nun bağırsaklarını değil, ince bağırsağı değil, ciğer, ciğer, bumbar hepsini ortaya koyar derdi ki işte halkın değerlerine karşı Kılıçdaroğlu derdi.
Kemal Bey'in de öyle çok lafları var.
Derdi.
Hayır, biz Kılıçdaroğlu'nu çubukta şey uğruna söyledik ama mesela siz Kılıçdaroğlu'nun Tayyip Bey yurt dışından para kaçırıyor dediğinde, A,
Mesela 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 şöyle bir şey olsa.
Onu bilemem.
A Haber spikerinin boğazına ip geçireceğim dediğinde eleştirdiniz mi?
Ben e, e, ben onu bilemem.
Evet.
Şey bilemem.
Artık yavaş yavaş e,
Şunu şununla bitireyim. Son cümle.
Onu bilemem deme yani.
bitirelim ha.
Türkiye.
Tamam.
Nagihan,
Kemal Bey'in de öyle
Kimse,
Nagihan bekliyor.
çok lafları var.
ben bir söyleyeyim. Hiçbir basın mensubunun bir tarafına bir şey geçirmeyelim.
Eleştirdiniz mi mesela?
Bırakın konuşsunlar.
Eleştirdiniz mi mesela Kemal Bey'i?
Ben, ben bir şey, e, vallahi onu duymadım ben. Şimdi eleştiriyorum.
İki, üç, iki sene, üç sene önce söyledi.
Kimsenin boğazına bir şey geçirmesin.
Mesela yarın iktidara gelelim, bütün yandaş, ki çok çok kızdığım bir şeydir.
Medya, medyalarına el koyacağız diyen.
Efendim?
Bütün yandaş basının gazetelerini kapatacağız, televizyonlarını kapatacağız diyen diyen görüşü eleştirdiniz mi?
Tamam, o zaman ben espri espriyle bitireyim Serap.
Evet.
Ee, evet.
Eleştirdiniz mi onları?
E, söyleyeceğim.
Ya ya.
E, espri, es, espriyle bitireyim. Bakın ne olur biliyor musunuz? Yarın seçim olur. Meral Hanım, Kemal Bey, birisi Cumhurbaşkanı olur ve ertesi gün ne olur biliyor musunuz?
Ne olur?
E, Türkiye'deki bütün ana akım medyada Nagihan, siz, Cem Bey kadrolu olursunuz. Ben yine burada o yanlıştı, bu yanlıştı deyip
Ya Enver Aysever'in kişisel bir sorunu var. Onu anlatıp duruyor.
ben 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 yine o yanlıştı, bu yanlıştı derim.
Ya Allah aşkına Enver...
Peki sen Nagihan'a topu atmış oldun.
Hayır
Ama öyle
Ona
masaya
yaptım.
ona e, geçelim.
Öyle mi, öyle mi olur diye soralım.
Nagihan ya bir şey söyleyeceğim. Nagihan Ekrem Bey'in otobüsünde vardı. Ben evde seyrettim onları. Ben hiçbir otobüste falan yokum çok şükür, evdeyim yani.
Canım ne var orada?
Bunda latife.
O yüzden kıyamet koptu.
Olsun ya.